Evet değerli gönül dostları, selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. iki bin yirmi üç yılı dağdan sterle odun getirme dönemi başlamıştır. Allah'ım kazası belası gitme gelme nasip etsin. Böyle traktörlerimiz. Selamünaleyküm mübarek. Böyle gidiyoruz. Ta şu dağın doruna çıkacağız. Hadi bakalım. Evet değerli müminler. Yolculuğumuz devam ediyor. Hedef Samsun Vezirköprü Taşlıyük Köyü yaylası. Traktörlerimiz, köyümüzün insanları yavaş yavaş yol alıyorlar. Yollardalar kendileri. Evet, Ali Bey torunu Aslan Güngör el sallıyor. Diyoruz. Hay maşallah. Evet, yollar baya baya dik. Yollar baya baya dik. İnşallah kimse traktörünü, römorkunu devirmeden geliyor. Hey maşallah maşallah.
Evet sevgili dostlar, odun ee, getirme işlemlerimiz devam ediyor. Şu an mahşeri bir kalabalık var, görüyorsunuz. Halen traktörlerimiz gelmek gelmeye devam ediyor. Maşallah maşallah maşallah. Allah'ım kaza bela vermesin. Hoş geldin, hoş geldin. Hangi bayramı? Senin telefonun yok mu? Tamam dur arayayım dur. Görüyorsunuz. Odun mahşeri kuruldu, kuruldu burada. Biraz sonra gümbür gümbür herkes odununu alacak, odun yükleyecek. Bayram abi. Baban seni arıyor ha ha. Evet. He? Evet bu da benim kayınçının oğlu. Şey benim bacanağın oğlu pardon. Ünlü abi. Benim bacanak ne abi ya? Baban. <laughs> Daha, daha öyle. Daha enişteni bilmiyorum. Evet. Hacı Ahmet'in Hüseyin. Pala.
Kırılmış mı?
Tabii emmi sarılmamış bardak öyle konulmuş.
Abi kancayı takacaksın abi abi.
Çok gitmiş yani.
Çoğu mu?
Bardak var.
Daha yaptı diyor.
Bardak var.
Hepimizin işi ha.
Yani
Beli beli yok yani burada.
Yaparız yapıyorlar. Sakalmanı götürdü, ustalık mesela. Yedi de su balya yaptı ilk sene. O zaman söyledim yapardı ya. Adam usta yaptı.
Ben güvenini görmedim yaptığı şey ama.
Ben şeyi çok düşünüyorum. Sanayide takımlar
Emo anlat bakayım.
İyi var var burada var.
Yübe.
Var mı sen nasıl? Aa o paşa dedi bak saniye bak.
Ha, koyun geçiyordu da.
Yusuf Asap çarpık desene.
Yok sosyete bunlardan. Anahtarın bir tane göremem. Ne şey göremem.
Allah Allah.
Böyle vermez. On tane işçiler var. On tane matkap var.
Kimin o lan?
Torna makinesi var.
Ya sanayide bisiklet tamircisi şu anda tornacılık gibi büyük dükkan oynuyor.
Şey, e, mesela ustada civatayı kırıyor.
Hiç kimsenin yapamadığı işi yapıyor.
Ustada civatayı kırıyor arabayı sökerken o söküyor.
Ha, o civata pasta salıyor ya.
Civatayı alıyor da.
Pastanın yerine yay salıyor, civata takıyor. Ne kadar asılırsan asıl şeyini, o civata sökemiyor.
Allah Allah.
Ben o adamın yaptığı işi ben hiç görmedim.
Al içmiyor.
Ha bayram.
Evet Hüseyin ağa, anlat bakayım.
Araba yok.
Lan ağzımızdan çekme şunu.
Evet kardeşler. Yağmur yağıyor. Birkaç tane traktör devrilmiş. Duyduk. Bizde Allah'a çok şükür şu anda bir şey yok. Görüyoruz. Köylerimiz gidiyor. Güzel de yağmur yağıyor. İçimden hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor şarkısını söylemek geçiyor. Ama söylemiyorum.
Ya buradan geçiyor.
Köprüden geçtik. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Geliyor arkadan.
Geliyor lan.
Çok güzel yağmur yağıyor. Ufukta bir klas göründü.
Bu da varmış. Kaydı da var ya.
Tamam. Buraya gel.
Evet, klas çıkıyor. Klas çıkıyor.
Geliyorlar, geliyorlar.
Hocam geçen seneki odunumuza göre bu seneki odunumuz ikisi az.
Kaç?
İkisi de az.
Niye?
Geçen sene çalı falan verdilerdi. Gidiyor gidiyor. İsteyin dayımı da gördük, daha gidelim. Göster sen. Ben dikeleyim.
Ben arkadan otur.
Anladım. Ha şimdi. Sen, sen de selam söyle, sağ olasın. Sağ ol. Görüşürüz.
Taktım taktım. Evet. Hocam eline hemen sağlık. Allah bir de bin kere razı olsun. Allah hacı yapsın.
Amin, amin inşallah. Cümlemiz. Senden de razı olsun hocam. Bu odunların ateşi bol olsun.